Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, birinci gün Korece çalışma video çekimi. Şöyle her mesela çekeceğim Korece öğreniyorum videosunda işte birinci gün, ikinci gün diye yazacağım, ondan dolayı diyorum. Şimdi şöyle ben daha, daha birazcık Korece biliyorum. Şöyle kendime fotokopiler çıkarttırdım böyle yazmak için. Birazcını yazdım. Ben birazcık Korece yazabiliyorum. Yani şu çoğu doğru oluyor. Yanlışlarım da tabii oluyor ama sonra anlıyorum. Sonracığıma işte böyle kelimeler, kelimelerin şey Korecesini yazıyorum. O şekilde sonra böyle de çıkarttım. Sonra şöyle alfabenin bir şeyini çıkarttım. Böyle yazdım burada ne hangileri aşağı hangileri yukarı e, yazılacağı ile ilgili. Ben burada nasıl öğreniyorum? Şu şekilde kursa mursa gitmiyorum. Uygulamada kullanmayı çok tercih etmiyorum açıkçası. Ben Tonguç Akademi izliyorum. <laughs> Yani onu izliyorum. Sonra böyle fotokopiler çıkartıyorum. Ezber yapıyorum. Burada e, e, kelime defterim var. Bir, böyle bir elli altmış tane kelime biliyorum neredeyse. Bunu daha çok seviye yukarı çıkartmak çok istiyorum. Şimdi size öğrendiklerimi biraz e, göstereceğim. Sonra çalışacağım ve nasıl bu işte yazılıyor onu göstereceğim. Şimdi öncelikle e, yirmi dört tane Korece harf, şey, harf vardır. Kaç tanesi sessizde, kaç tane sessizde onu hatırlamıyorum. Bir bakacağım öncelikle. Şimdi normal alfabeyi söyleyeceğim. Yoksa böyle cümle kurulurkenkini söylemeyeceğim. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört. on dört tane e, sesli harfimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Nasıl yirmi yedi? Ben yirmi dört diye biliyordum ama yirmi yedi tane harf varmış. Ee, şimdi bunun on dört tanesi sessiz, ay sesli. Ee, diğer on üçü de ses, e, şey sessiz harf. Şimdi öncelikle e, alfabenin sıralamışı nasıl onu bilmiyorum. Burada alfabenin sıralaşı var mı? Onu çok iyi bilmiyorum. Şimdi öncelikle size biraz nasıl yazılır onu öğreteyim. Önce alfabeyi öğretmek istiyorum. Şimdi öncelikle alfabeyi öğrenmek için şöyle kağıtlar çıkartabilirsiniz. Ben bunu internetten çıkarttım. Şimdi bir de e, birkaç gün sonra e, kelime bir şey alacağız. Kore, Kore kitabı alacağız. Böyle çalışma kitabı. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Burada alfabemiz var. Buradaki alfabe şunlar ve şunlardan ibaret. Şunlar bir şeylerin birleşmesiyle oluşuyor.
Şimdi öncelikle nasıl yazılır onu göstereyim. Şimdi öncelikle bazı sesli harfler e, aşağı yazılıyor. Bazıları e, işte birinci şeyin yanına yazılıyor e, harfi. Şimdi şöyle mesela ilk e, sesli harf öne geldiği zaman O koyuyoruz. Böyle O, e, O şeklinde bir e, harf koyuyoruz. O da N G diye okunuyor. Şöyle söyleyebilirim. O e, başa geldiğinde okunmuyor. Çünkü hani mesela A'yı koyduk diyelim. Onu yani önce onu koyduk, sonra A'yı koyduk diyelim. O zaman A diye okunuyor. Yani orada işlevsiz bir şekilde oluyor. Ama o da bir harf tabii ki de. Şimdi öncelikle nasıl e, mesela yazı nasıl böyle dümdüz yazılmıyor? Aşağı yukarı yazılıyor. Öncelikle e, birinci yani iki, iki tane hecemiz var değil mi? Yok, iki tane değil, iki tane harfimiz var diyelim. E, birinci heceden bahsediyorum. Çünkü hep hece hece farklı oluyor. Mesela bir heceyi yazıyorsun, sonra diğer mesela baca, mesela bacanın e, önce B A'yı bir tane hecede yapıyorsun. Sonra diğer tarafa geçiyorsun, orada yapıyorsun. Mesela B'yi e, şöyle yapabiliyorsun. İki tane harf varsa mesela e, A yukarı yazılması gerektiği için e, yukarı yazılıyor. Onun için mesela iki tane harf olursa bir, bir, iki ya da bir, iki, yani bir yukarıda iki aşağıda gibi söyleyebilirim. Sonra üçlü olduğunda bir, iki, üç ya da bir, iki, üç diye yazılıyor, yazılabiliyor. Hani durumuna göre diyebilirim. Ee, sonra e, dörtlülerde de bir, iki, üç, dört ya da bir, e, iki, üç, dört ya da bir, iki, üç, dört diye de yazılıyor diyebiliyorum. O şekilde yani bence de bu e, alfabeyi öğrendiğin zaman ve biraz çalıştığın zaman öğreniyorsun gerçekten ve bunun e, şeyin videolarını izleyerek mesela Tonguç Akademi'den izleyerek öğrendim mesela çok çoğu şeyi. Bu aslında burada reklam yapmıyorum bu arada. Hani başka videolardan da izleyebilirsin ama ben ondan izledim diye, diye söylüyorum. Ee, sonra bir tane kelime defteri tutun bence. Kelime defterini çünkü kelimeler ezberlemiş olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi alfabeyi size e, biraz öğrettim gibi. Çok da bir bilgim yok açıkçası. Acemi Korece, şey, Korece biliyorum. Yani böyle A bir seviyesini plan, falan biliyorum. O da işte nasılsın demeyi, e, ismimi söylemeyi, merhaba demeyi ve tanışma memnun olmayı ve e, benim ism, benim işte ben Türkçe biliyorum ve Türkçe Türk'üm demeyi biliyorum. Bir de bak başka kelimeler de biliyorum ama cümle olarak azıcık biliyorum.
Umarım çok geliştim çünkü bir yıl, bir yıl içinde öğrenirim diye düşünüyorum. Çünkü e, e, benim önümde çok uzun yıllar var. Çünkü herkesin çok uzun yıllar var. Ne zaman öleceğimizi bilmediğimiz için. Umarım ölmeden önce bunu öğrenirim. Çok istiyorum. Şimdi e, birkaç size kelime söyleyeceğim. Onları da e, biraz gösterdikten sonra kendim çalışacağım. Sonra biraz size söyleyeyim. Hani onu da ezberlemeye çalışarak. Şimdi öncelikle e, öncelikle ha, mesela şuradan başlayayım birinci şeyden. 안녕하세요. 안녕하세요 merhaba demek. Ben burada şöyle yapıyorum. E, okunuşunu yazıyorum ve e, Türkçe anlamını yazıyorum. 안녕하세요 merhaba demek. Mesela 안녕하세요 e, 잘 지냈어요 nasılsın? Mesela tanıştık. İşte iyi misin diye soracağız. Nasılsın yani? Nasılsın? İyi misin? 잘 지냈어요. O da ne diyor biliyor musun? 네 잘 지냈어요. Aynı yani. Sen ne kullanıyorsun? Ne de burada, bu arada evet demek. Sonra 이름이 뭐예요? E, ismin ne demek? Mesela sesli harfle bitiyorsa senin e, ismin 예요. E, sesli harfle birisi 이에요 diye. 이에요 diye bitiyor. Sonra 만나서 반가워요. Tanışma memnun oldum. Ya da 네 저도 반가워요. Bunlar ikisi e, tanışma memnun oldum demek. 반갑습니다 da e, tanışma memnun oldum demek. 감사합니다 da teşekkür ederim demek. 잘 가요 da güle güle demek. Sonra Toki e, Toki Kore, Kore demek. 한국 Kore, Kore demişim. Toki Türkiye demek. 한국 Kore demek. 미국 Amerika demek. Yani böyle diyebilirim. Birkaç kelimesi de böyle söyledim. Şimdi ben kendim çalışacağım. Öncelikle ne çalışacağımı size söyle, göstereceğim. Bir dakika. Hangisiydi? Ha, bu hangisini? Bir dakika değil. Bir dakika. Ha. Şunu, şunu yapacağım. Şunun bazılarını yapmadım. Şunun bazılarını yaptım. Burada bunların okunuşlarını yazıyorsun. Şunları yazdım. Şimdi şunlar kaldı. Şunları da yazacağım. Sizlerle birlikte e, yaz şey nasıl e, okunuyor onu da şöyle göstereyim. Şimdi mesela şu e, nasıl göstersem göstereyim mi? Ben şimdi çalışayım. Sonra size e, oku, okuyayım yani nasıl okunduğunu ve e, diğer kelimeleri de okumaya çalışacağım sizin size söyleyerek. Bakalım, umarım doğru olur. Şimdi e, ben çalışıp geleyim. Şimdi çalışmaya başlıyorum.
Arkadaşlar şimdi bir tane harfi unuttuğum için onu sonradan bakacağım. Burada hiç çoğu harfi ezberlediğim için e, alfabeye bakmadan yapmaya çalıştım. Şimdi size okuyacağım. E, şimdi bunlar hece hece okunuyor dediğim gibi. Hece hece yazılıyor. Yani şu şekilde yazıyor. Şu bir hece, şu, şu bir hece böyle yazıyor. Bir hece böyle böyle yazılıyor. Şimdi e, burada da başka şeyler var ama bunları ben şimdi yapamıyorum. Çok ileri olduğundan dolayı. E, şimdi kelime çalışacağım. Önce şunları da söyleyeyim. Şimdi e, hangisini söyleyeyim şu an? Gubi, Gubipça. Gubipça ne, ne anlama geliyor bilmiyorum. Sonra Gapjagi. Sonra Yeoji Wan. Böyle bunları falan. Çok. Bunları da ben biraz bundan biraz önce falan yazdım. Yarım saat önce falan yapmış olabilirim ya da bir saat önce falan. O şekilde. Hmm, benim bu arada bir programım var. Ee, yapmaya çalışıyorum bu programı ama bazen yani çoğunlukla yapamıyorum. Şimdi kelime ezberleyeceğim. Kendime bir kelime yeri açacağım. Yani hangi kişiyi seçsem diye. Şimdi çoğu yeri ezberlediğim için e, şunu şuraya şey yapacağım. Ben ezberleyeyim ve size birazcık ezberlediğim şeyleri söyleyeyim. Bakalım doğru mu yapmışım. Ee, umarım doğru yaparım. Şimdi öğrenip geleyim. Şimdi ezberleyip geldim. Ee, şu an hepsi aklımda. Bakın mesela kaç tane kelime, kelime demişim. Ee, cüm, e, kelime öğrendim. Onları şimdi söyleyeceğim. Nuna, Hoyong. Şimdi bunları bir kız söyle, kız değil erkek. Mesela bir erkeğim ben ve ablama Nuna diyorum. E, abime de Hoyong diyorum. Ama eğer erkek eğer erkekse Nuna ve Hoyong diyorum. Yani Nuna diyorum ablama. E, abime de Hoyong diyorum. E, Eğer bir kızsam da e, ablama Nuna, abime op, e, oppa di, oppa diyorum. Oppa di, şey oppa. Oppa değil yani P L değil açıkçası. Ee, öyle. Sonra ne vardı? Hal, halmoni, halmochi, halmoni e, büyük anne, hal halmochi büyük baba demekti. Nam, nam, bir dakika şunu kapatayım. Bakmıyorum bu arada. Hani bakmadan söylüyorum da. Hani içim bir rahat etsin de. Nam Dongsek e, erkek kardeş. E, Yo Dongseng kız kardeş. E, Ay, Idol çocuk. Oma ya da oma ya da ama yok. Oma anne demek. Abba ya da op yok abba değil. Abba appacı yok. Obacı e, baba demek. E, kacak aile demek. Uri bizim demek. Yani bizim aile. E, e, bir şey daha vardı sanki. Ebeveyn vardı. Ebeveyn unuttum. Bumonim mi? Bumonim olabilir. Bakayım. Bumonim. Ha, bumonimmiş. Bakayım. Çoğunu doğru yapmışım. Bir tane şey alacağım. Dongseng, Dongseng'i, Dongseng'i hatırlamışım. Dongseng de kardeşim. Bakın, bakın bu, bu kadar hani öğreniyorum ve mesela şimdi kaç tane kelime öğrenmişim onu söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bakın on yedi kelime öğrenmiş. Bu on yedi kelime bile bizim aşırı iyi işimize yarıyor açıkçası. Sonra benim bildiğim başka kelimeler var. Mesela imsak, yemek demek, pap, pirinç demek, kimchi, mimçi, bunları zaten herkes biliyor. Bunları söylemeyeyim. Yemek, e, yemek olarak bunları biliyoruz. Açıkçası. Sonra bakayım. Ha, şeyleri de biliyorum. Mesela e, e, sporları da biliyorum. Onları da sayayım, size birazcık yardımcı olmuş olurum. Takku e, masa tenisi demek. Chungu futbol demek. E, Begu, Begu'ydu sanırsam. Begu muydu? Hatırlamıyorum şu an, bir dakika. E, Neydi ya? Unuttum ba şeyi. Neyse, devam edelim. Golf, golf, pi, golf demek. Ee, sonracığıma çalışmış oldum. Size de biraz e, video çekmiş oldum. Böyle çok güzel oldu. Ee, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Benimki videom, benimki, benim bugünkü videom bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın.